Efendim yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Gününüz aydınlık ışık olsun efendim. Yepyeni bir günden herkese güzellikler, mucizeler talep ediyorum. Evet, bugün soralım bakalım sensiz ne durumda, ne alemde, isterseniz küs olun, ayrı olun, dargın olun, aranızda ufak tıkanıklıklar olsun, hiç fark etmez. İlişkiniz devam ediyorsa da hiç hiç fark etmez. Ama sensiz ne durumda, sen yokken ne durumda, sizinle küsken, iletişimsizken, dargınken ne alemlerdeymiş? Şöyle bir soralım, sorgulayalım istiyorum. Ee, sevgili arkadaşlar, alma verme dengesi adına kanalıma abone olarak videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan tüm arkadaşlarım için niyetimi alıyorum. Evet, ben bunları söyledikten sonra sizler için en doğru bilgileri Allah'ın güzel yardımıyla alıp size temiz bir kanal olarak iletmeyi de niyetimi ediyorum. Öyleyse sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Herkes niyetini aldıysa şöyle güzel bir başlangıç yapalım bakalım. Diyelim ki kolektifin aklındaki kişi sen benim kolektifim yanında yokken, onunla küsken, ayrıyken, dargınken hangi enerjilerdesin? Söyle bakayım bana enerjilerini Zen Tarot'undan. Güzel güzel bir soralım bakalım. Bu arada geri dönüşleriniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. O suçluluk kartı döndü arkadaşlar biraz önce. Bakalım hangi enerjilerdesin sen benim kolektifim yanında yokken? Anlat. Sabır düştü arkadaşlar. Attı kendine. Sabır enerjisindeyim diyor. Sabır çalıştırıyorum diyor. <clears throat> Bir şeylerin ucunu salıvermiş ve yeniden doğum ve deste altında bilinç kartı geldi. Şimdi burası ne demek istemiş, ne demek istememiş, şöyle güzelce beraberce bir bakalım bakalım. Sen ne konuda sabır çalıştırıyorsun kolektifin aklındaki kişi? Anlat bakalım bana. Nasılsın benim kolektifim yokken? Aslında şöyle arkadaşlar, deste altında kader çarkı, bakın burada da yeniden doğuş kartı var. Diyor ki sabır çalıştırıyorum, biraz sessiz olabilirim. Ee, içimde aslında böyle bir hıyanet, işte ne bileyim kin, nefret, böyle bir şey yok. Olgun bir şekilde kendi köşemdeyim. Yaşadığımız her şeyi sorguladığım bir süreçteyim diyor. Ermiş kartını çok severim arkadaşlar. dokuz numaralı karttır. Ermiş der ki bize Başak Burcu'nun kartıdır aynı zamanda. Hani böyle e, yaşadığımız her şeyi detaylı detaylı kendi içimde sorguladığım, e, sabırlı biraz davrandığım bir süreç içerisindeyim diyor. Yani ne, ne yaşadık seninle, ne oldu, işte küstünüz mü, bir tartışma mı yaşadınız, bir ayrılık mı yaşadınız ya da darıldınız mı birbirinize? Oturmuş kendi köşesinde hani ben ne yaptım, o ne yaptı, doğru olan neydi? <clears throat> Aslında sizi sorgulamaktan çok kendini sorguladı, kendi hatalarını sorguladığı bir süreçten geçiyormuş. Kader çarkı bırakın da sorgulasınlar arkadaşlar. Güzel, orada bir şeyler değişecek demektir. Salıverdim diyor. Neyi salıverdin sen, söyle bakayım bana. Adalet.
Şimdi bana dedi ki nasılsın dedim. Ben dedi ilahi adalete güveniyorum. Bir şeyleri salıverdim. Zaten zamanı geldiği zaman biz seninle tekrar görüşeceğiz, konuşacağız biliyorum diyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar, evet seninle ne kadar konuşmuyor olsam da, ne kadar dargın olsam da, evet şu an sessiz olabilirim, duran bir enerjide olabilirim ama hani biliyorum ilahi adalet bizi tekrar kavuşturacak. Nasılsın, hangi enerjidesin dedim. Aslında sizin tekrar barışacağınızı, sizin de hala onu sevdiğinizi, onun da sizi sevdiğini, yani değnek dörtlüsüyle beraber hala aranızda bir ruhani bağın, bağlantının olduğunu söylüyor bana. Adalet bizim için işleyecek, ben bunu biliyorum. Yani buradaki salıverme aslında aman saldım gitti anlamında değil de ben ilahi adalete güveniyorum, akışa güveniyorum. Zaten bizim aramızda her şey bitmedi biliyorum. E, zaman geldiğinde biz onunla tekrar güzel bir başlangıç yapacağız biliyorum. Bakın buraya tam da merkeze değnek ası geliyor. Değnek ası arkadaşlar e, bunu ne kadar istediğini söyler aslında. Yani böyle bir an önce barışsak, bir an önce hani tekrar bir araya gelsek e, gibi bir istek ve enerji içerisinde aklınızdaki kişiler. Yeniden doğum, yeniden bu ilişkiyi başlatmak istediğini söylüyor aslında arkadaşlar. Nasılsın dedim. Bu ilişkiyi tekrar başlatmak istiyorum dedi bana. Bakalım altta yatan duygu düşünce neymiş? Hemen bakalım. Aa, Azize geldi arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki ya ben seni tekrar başlamak istiyorum. Deste altında para beşlisi, burada Azize. Azize sizsiniz arkadaşlar burada. Bu arada des-, bugünün kartı Aziz kartı. Ayın beşi bugün değil mi? Yanlış söylemeyeyim. Bakayım, evet. beş Ekim pazar bugün. Bu arada herkese iyi pazarlar diliyorum. İyi pazarlar demişken burada güzel keyifli okumalar yapalım. Sizin pazarınız da daha güzel geçsin. Şimdi bana diyor ki ya ben seninle bu ilişkiyi tekrar başlatmak istiyorum. Yeniden doğsun istiyorum. Seninle tamamlanmak istiyorum diyor. Yani e, ilişkisi devam eden arkadaşlarım şunu söyleyeyim. Hani bizim aramızda hiç küslük, dargınlık, ayrılık yok diyenler için. Burada sizinle bu ilişkiyi bir üst seviyede ciddiyetle taşımak, ciddiyetle yaşamak istiyor. Ama diyor ki acaba sen de bunu ister misin? O kısmını çok bilemiyorum. Çünkü siz ona bu konuda çok fazla duygularınızı çaktırmıyorsunuz arkadaşlar. Azize alıcı pozisyonda sessizdir, gizemlidir. E, ne istediğini çok belli etmez. Şimdi size gelelim. Küs, ayrı, dargın, iletişimsiz ya da şöyle ilişkisi tıkanmış arkadaşlarım diyor ki ya ben onunla bu ilişkiyi tekrar başlatmak istiyorum ama acaba o da istiyor mu bilmiyorum. Çünkü ona geçmişte çok fazla güvensizlik yaşattım, güven duygusunu kaybettim, maddi zorluklar yaşattım, hani e, aile içi huzursuzluklar yaşattım, evli olan arkadaşlarım bunları söylüyor. İtiraflara bakın arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum o da ister mi diyor. Hani şu an onun ne istediğine dair hiçbir şey kestiremiyorum. E, çünkü çok gizemli, sır, sırlı dolu diyor. Ya sırlar dolu bir insan diyor arkadaşlar. Hani şimdi desek ki ya Ayşe de gelir benimle kesin evlenmek ister ya da Ahmet de gelir. Ya ben de neden hep Ahmet'e örnek veriyorum bilmiyorum. Kolayıma geliyor herhalde. Ahmet de gelir işte kesin benimle o da yeniden başlamayı zaten istiyordur diyemiyorum. Çünkü çok gizemli. Hani artık arkadaşlar siz kılıç kraliçesisiniz, imparatoriçesiniz. Bunu söyledim diye kadın ya da erkek olmanıza gerek yok. Güçlüsünüz. Ne istediğinizi, ne hak ettiğinizi biliyorsunuz.
Artık onlara sır dolu bir perde gibi oldunuz. Kiminiz şehir değiştirdiniz, kiminiz ev taşıdınız, kiminiz işte izinizi kaybettirdiniz, numaranızı değiştirdiniz ya da engellediniz ya bir şekilde bir şeyler yaptınız. Artık çok gizemlisiniz onlar için. O yüzden kestiremiyorum. Ne alemdesin benim kolektifim senin yanında olmadan dedim. Yani gerçekten onunla ilgili bazı şeyleri kestiremiyorum, bilemiyorum. Arkadaşlar güzeldir, gizemli olmak güzeldir. Herkese neye üzüldüğünüzü, neye sevindiğinizi, işte ne bileyim geride hemen benimle e, o da zaten barışmak istiyordur niyetini böyle avucunun içine bırakmamışsınız kendinizi, aklınızdaki kişileri. E, çünkü avucuna bıraksanız ya böyle bırakır düşersiniz ya da böyle sıkarlar, e, sıkılmış olursunuz. O yüzden gizemli olmak güzeldir. Av avcılık sistemi devam. Siz şu an avsınız, onlar avcı. Koştursunlar bakalım peşinizden, sizi avlamaya tavlamaya çalışsınlar. Bilinç diyor ki şu an diyor e, bak geçmişte yaşadığımız her şeyin aslında farkına varıyorum. Bugüne kadar yaşadığımız her şeyin neden olduğunu, kendi hatalarımın ne olduğunu ermiş de sorguluyor da bilinç kartıyla da beraber arkadaşlar. Hani artık daha mantıklı bakmaya çalışıyorum her şeye diyor ve şu an geçmişte sana yaşattığım her şeye şöyle mantıkla gerçekten net duru bir zihinle baktığım zaman pişmanlık enerjisi içerisindeyim diyor. E, şu anda da duygusunu sorsanız hem pişman geçmişte size yaşattıkları için hem yüz yüze buluşalım, konuşalım, görüşelim. Aynı zamanda kupa ikilisi evlenme teklifidir, ilişki teklifidir, ilişkisi devam edenler için üst rütbeye taşıma, ciddi ciddi taşıma e, şeydir arkadaşlar. Kılıç, kılıç şövalyesi. Ya ben bunu da aklıma koydum. Yani geçmişte yaptığım hatalardan ders aldım. Artık neyin olduğunu farkındayım diyor aslında bilinç kartıyla bize. Kılıç şövalyesi de diyor ki seninle tekrar görüşmek, tekrar buluşmak, bu aşkı canlandırmak, seninle bu ilişkiyi belki bir nikah masasında imza atarak ya da evlenme teklifi, sözdür, nişandır. Efendim ne diyeyim size, hani aile tanıştırmasıdır ya da kendi aranızda ciddiyetle, bunun adı gerçekten ciddi ilişki diye isim koymalı bir e, ilişki yaşamak istiyormuş artık aklınızdaki kişiler. Ne istiyorsun dedim, kolektifim olmadan nasılsın dedim. Birincisi kupa beşlisiyle pişmanım dedi. Geçmişte yaşattığım her şeyin şu an mantıkla baktığım zaman farkındayım ve bunları yaşattığım için pişmanlık enerjisi, bir çıkar yol arama enerjisi. Sizinle tekrar yüz yüze gelmek istiyor. Geçmişte yaşadığınız güzel anları çok özlemiş durumda. E, ilişkisi devam edenler için ilişkiyi üst rütbeye taşımak istiyor. Yani bitmiş ya da küs, ayrı, dargın ya da ilişkisi tıkanmış olanlar içinse e, yeniden bu ilişkiyi canlandırmak, canlandırmak, aşk ve huzurla bu ilişkiyi tekrar yaşamak istiyor. E, ben bunu kafama koydum. Bunun için de gerçekten kendime güvenerek netlikle bu yolda, bu uğurda yaşayacağım diyor. Şimdi size deste altını gösteriyorum. Hazır mısınız? Kupa üçlüsü. Arkadaşlar gerçekten bir barışma isteği, tekrar e, işte aranızdaki bağlantıyı canlandırma isteği. E, İlahi adalete güveniyorum, akışa güveniyorum diyor. E, sizi çok sessiz ve meraklı, gizemli görüyor. Meraklı derken kendisi meraklı, sizi çok gizemli görüyor. Geçmiş hatalarından ders almış gibi görünüyor. Onları yaptığı için pişman. Ben bu enerjileri çok sevdim. Bu enerjiler burada kalsın.
Şimdi sensiz ne durumda? Kolektifin aklındaki kişi söyle bakayım. Duyguların ne peki? Yani hangi duygulardasın benim kolektifim olmadan? Ne durumdasın? Benim kolektifimle küsken, ayrıyken, dargınken ya da kolektifime dair genel duyguların nedir senin? Bu kolektif olduğu için ilişkisi devam edenler de var arkadaşlar. Ama genellikle hani böyle illaki tıkandığınız, merak ettiğiniz konular var. Bu amaçla soruyorum. Bakalım nasıllarmış? Sizsiz nasıllar? Sizin olmadığınız bir hayat onlar için nasıl? Şimdi bakalım. Kıyı kartı attı kendine arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki şöyle söyleyeyim. Bir kaos yaşanmış aranızda bir kere. Hani ne bileyim bir ayrılık olabilir, dargınlık, küslük olabilir ya da şöyle söyleyeyim. Bazı erkekler ya da bazı kadınlar bir ilişkide iş ciddiyete girdim mi, sorumluluklar geldim mi oradan bir geri kaçmaya çalışıyorlar işte. Güvenli alanlarına çekilmiş kimilerinizinki arkadaşlar. Kargaşadan kıyıya vurdum. Kendi alanımda sakin, sessiz, sabırlı bir baş, bekleyiş içerisindeyim diyor bana. Hani aramızda çok fazla kargaşalar oldu. Belki ben sorumluluk alamadım. Ee, ama hani burada şu an sessizim, kıyımdayım, köşemdeyim diyor. Ee, burada bir zaman kazanmaya çalıştığını söylüyor bana. Bakın hayal kırıklığı içerisinde size yaşattığı durumlar dolayısıyla. Yani ister kendi e, sizin ondan beklediğiniz beklentileri kendisini karşılayamaması ya da kendisinin de kontrolü dışında üçüncü kişiler, üçüncü durumlar, iş, maddiyat, kariyer, aile yaşantısı, çocuklar, ne eklerseniz buraya, sağlık, kendisi dışındaki e, problemlerden dolayı yaşadığınız sorunlar için bir hayal kırıklığı içerisinde. Sensiz nasıl yani sonuç olarak bir hayal kırıklığı yaşadım diyor. Bakın mucrimiyet, tecrübe edilen bir duruma karşı pişmanlık, suçlu hissediyor kendini arkadaşlar ve yaşadığınız her şey için de kendine kızıyor. Ama salıverme kartıyla, yani akışa bırakma kartıyla da diyor ki ben bir şeyleri akışa bıraktım, sürece bıraktım, sisteme güveniyorum, yani Allah'a güveniyorum. İlahi adalet diye bir şey var biliyorum. Ben hatalarımdan ders almaya çalışıyorum ve tekrar barışacağımıza inanıyorum. Ama şu an yaşattığım her şey için kendime çok kızıyorum diyor. Sana yaşattığı her şey için kendine kızdığı ve üzüldüğü, mahcup olduğu bir durum içerisinde aslında arkadaşlar. Yani şöyle aslında güzel, hani böyle kimse sizi avucun içinde görmesin, çantada keklik görmesin. Kimse kimsenin kekliği değildir. Çantanın bir yeri illaki açılır, çıkmak isteyen oradan bir türlü çıkar. Kimse kimsenin avucunun içinde değil yani kısacası. Onlar da bunu fark etmişler. Şu an bir mahcubiyet, bir suçluluk, kendilerine kızma durumları enerjisi içerisindeler. Bakalım masumiyet, yani ne, nedir diyorum senin şu anki duygun, benim kolektifim olmayınca sen nasıl hissediyorsun? Diyor ki o kadar özledim ki diyor güzel geçirdiğimiz zamanları. Özlem duygusu. Bu ilişkiye masumiyetle bakma. Hani aramızda yaşanan her şey o kadar tatlıydı, o kadar saftı. Yani bir çocuk masumiyeti gibi güzel bir sevgi paylaştık seninle diyor. Yani sende hiç kötü bir niyet yoktu hmm, diyor arkadaşlar. Ve burada şöyle söyleyeyim.
Eski günlerinizi çok özlemiş. Çocuğu olan arkadaşlarım varsa çocuklarla ilgili mevzularda hani çocuklarımız var, yeniden başlayalım çocukları olanlar için söylüyorum. İsterseniz evlenmiş boşanmış olun, isterseniz evlisiniz ama ayrı yaşayın ya da küs dargın olun, hiç fark etmez. Çocuklarımız var, çocuklarımız aşkına ve ben geçmişte yaptığım hataların farkında olarak bunun pişmanlığıyla yaşayarak seninle tekrar bu ilişki, bu aşkı yaşamak istiyorum diyorlar. Duygusal anlamda arkadaşlar mahcubiyet yaşıyorlar. İlişkinizi çocukların olanlar varsa çocuklara da sahip çıkarak çocuklar aşkına da bu ilişkiyi tekrar canlandırmak isteyenler var. Ha, sizin hiç çocuğunuz yok mu? Siz hiç evli falan değil misiniz? Evli olmadan da çocuğunuz yok mu? Diyor ki senden çocuğum olsun istiyorum diyor. Bakın yeniden doğum kartı, on numaralı kart, tamamlanma, evlilik düşünebilirsiniz orada. Üstüne de masumiyet kartı geliyor. Yani seninle başlayıp senden çocuklarım olsun, seninle kökleşmek istiyorum bile diyor. <laughs> Neler söylüyor? Bakın deste altında şefkat. Yani hala size şöyle söyleyebilirim. Ee, hala size karşı sıcak, ılımlı bir duygusu var. Siz düşündüğü zaman içinden güzel duygular akan bir insan var karşınızda. Ee, eğer siz anneyseniz ya da onlar sizin çocuklarınızın annesi ise hiç fark etmez. Annelik var burada çünkü. Kim kimse artık. Ee, siz ya da onlar, siz kendinize göre alın. Yani sizin annenize o kadar bayılan bir insan var ki, bu birincisi. İkincisi de yani bir anne olsa o kadar güzel olurdu diyor sizin için ya da siz onlar için söylüyor da olabilirsiniz. Anne kimse, karşı taraf ya da siz. Ee, burada hani sizi bir annenin çocuğu sevdiği gibi şefkatle anarak şefkatli size bakıyor, öyle söyleyebilirim size. Hani böyle e, şu an şöyle söyleyeyim. Evet sessizler, çoğu sessiz aklınızdaki kişilerin. Ama direniyorlar arkadaşlar, dayanmaya çalışıyorlar. Dayanmaya çalıştıkları şey aslında size gelip gelmemek değil. Sizsizliğe dayanmaya çalışıyorlar ama bu onlar için gerçekten çok çok zor görünüyor. Evet ya, çok güzel bir şeydi açılımda arkadaşlar. Ben buraya şey de eklemek istiyorum. Peki senin benim kolektifime dair düşüncelerin ne? Ne yapmayı planlıyorsun? Ne düşünüyorsun peki madem bu kadar mahcupsun? Madem bu kadar işte yeniden başlamak, aile kurmak istiyorsun falan falan. Peki ne düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Kolektifin aklındaki kişi şöyle bir anlat da pazar pazar keyfi yerine gelsin benim kolektifimin. Evet, Allah'ın güzel yardımıyla sizler için destemi karıştırıyorum. En doğru okumayı yapmaya niyet ediyorum. Bakalım ne söyleyecekler. Bu arada sevgili arkadaşlar, Gülcüm ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Ben de kendi yaşam tekamülümle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benimle açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu arada hype yapmanızı talep ediyorum arkadaşlar. Lütfen hype yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Gül Hanımcığımızı destekleyin. Alma verme dengemizi koruyalım. Peki kolektifin aklındaki kişi söyle bakayım, sen hangi düşüncelerdesin? Yani ne yapmayı planlıyorsun düşüncenle senin? Şu söyle bakayım, anlat.
Mukadderat. Yani şimdi şöyle söylüyor arkadaşlar. Diyor ki yani yaşadığımız her şey yani kaderseldi. Önce şöyle kadercilik var burada. İşte bu zamana kadar yaşadığımız her şey bir kadersel bir süreçte. İşte bir birlikteliği başlatmanız, ayrılmanız ya da tartışmalarınız, aranızda yaşanan kaotik süreçler, her şey kaderseldi diyor. Kadercilik var burada, biraz suçu kadere atma gibi bir durum da var açıkçası. Bakalım ev ne yapmayı planlıyorsun sen dedim. Ben seninle bir çatı altında bulunmayı, bir yuva kurmayı planlıyorum dedi. Ne istiyorsun, ne düşünüyorsun dedik. Ben seninle şöyle düzenli bir hane kurmak, içinin sıcak olmasını, seninle bir çatı altında yaşamayı istiyorum dedi. Düşüncem seninle bir yuva kurmak. Hali hazırda yuvası olan arkadaşlarımıza bu yuvayı tekrar düzene sokmak, içini gerçekten tekrar ısıtmak. Mahkeme kartı geldi. Şimdi burada diyor ki ne istiyorsun, ne düşünüyorsun dedim. Öncelikle şunu söyle. Zaten biraz önce gelmiş olan ermiş kartıyla ben kendi içsel mahkememi kurdum. Kendimi sorguladığım bir süreçten geçtim diyor. Şimdi seninle de karşı karşıya gelip yüzleşmek istiyorum. Hani seninle konuşmak istiyorum. Her şey açığa çıksın istiyorum. Çünkü siz de çok gizemli görüyor ya arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Her şey bir açığa çıksın da bir nefes alalım istiyorum diyor. Yüz yüze gelmek istiyor. Aynı zamanda evlenmiş ya da işte boşanma mahkemesi olan ya da herhangi bir karşılıklı mahkemesi olan partneriyle mahkemede olan arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. E, bu mahkemede e, bu mahkemeyi eğer onlar açtıysa pişmanlar açtıkları için ya da siz onlara bir mahkeme açtıysanız bu durumda olmanın utancını yaşıyorlar. E, şunu da söyleyeyim, boşanmak üzere olan ve çocukları olan arkadaşlarımsa çocuklarımız var yapmayalım enerjisindeler. Size bunu söylemek istiyorum. Aynı zamanda bakın ben diyor hani ne düşünüyorsun dedim, ben kendimi ondan bakın hem de direnme kartının üstüne bağımlılık kartı geliyor. Diyor ki ben ne kadar onsuzluğa direniyorum ama ne kadar dirensem de kendimi ondan alıkoyamıyorum. Kendimi ona bağlı bağımlı hissediyorum diyor. Deste altında kale var arkadaşlar. Dedim ki sen ne düşünüyorsun benim kolektifime karşı? Ben dedi ona gideceğim. Ben onunla bir çatı altında olma arzusundayım ya da bir gönül çatısı birlikteliği kurmak istiyorum. Ben diyor kendimden emin bir şekilde ona gitmek, kendime olan güvenimi de tekrar onun güvenini kazanmak için kullanmak istiyorum. Artık güçlü bir şekilde kendimden emin, net, sağlam bir şekilde onun yanında olmak istiyorum dedi. Vay efendim, vay efendim neler söyledi bugün aklınızdaki kişiler. Şuradan hemen Gül Hanımcığınız bir işaret kartı, bir de melek kartı seçtin. Görmeden inanmam, duymadan inanmam diyen kolektifim için. Peki benim kolektifim aklımdaki kişinin söylediği bu sözlere, bu açılıma göre hani neyi görmeli, neyi duymalı, neyi bilmeli, neyin farkında olmalı? Buradan da bir işaretimizi alalım. Gönülleriniz rahat olsun, yüksek hayrınız olsun diyorum. Efendim kartımı çekiyorum.
Diyor ki her karanlık, matem ve ayrılık kartı geldi arkadaşlar. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşum içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra çok daha parlayarak hayata geri dön. Bu arada yaşadığınız süreçler karmasal süreçler olabilir arkadaşlar. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri aynı kişiyle ya da farklı kişilerle yaşıyorsanız bir karmanın içinden çıkamamış olabilirsiniz diyor kartlarım size. Evet, bir yaşadığınız bir ayrılık olabilir ya da bir matem, bir yas, üzüntü durumunuz olabilir. Ama bu sizin çok daha iyi bir şekilde kavuşmanız için de. Zaten burada da kendisine söylüyor. Ben kendimi değerlendirdim. İçsel olarak bir mahkememi kurdum. Neyi hata yaptığımı, neyi doğru yaptığımın farkına vardım. O yüzden yeni bir halimle seninle tekrar görüşmek istiyorum diyor. Peki meleklerimiz ne söyleyecek? Melek destem söylesin. Kolektifimin bugün aklındaki kişiyle ilgili alması gereken mesaj nedir? Yüksek hayrınıza olmasını talep ediyorum. Kolektifin hayrına olmasını talep ediyorum. Bakalım meleklerimiz ne söyleyecek sevgili arkadaşlar. Hazırsanız çekelim şöyle. Şuradan aradan çekmek istedim. Bakalım su sekizlisi, ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Şimdi öncelikle kupa sekizlisi şudur. Artık önünü göremediği bir süreç vardır. İnsanın, karşınızdaki kişilerin ya da sizin. Ama onlara göre sorduk, onların. Artık diyor ki önünü daha iyi görebildiği, artık ilişkide bir şeylerin çok daha hızlı ilerleyeceği bir süreç içerisindesiniz. Çünkü onlar ruhsal ve duygusal bir büyüme içindeler. Bakın bilinç kartı, yeniden doğum kartı, sabır kartı, ermiş kartı. Zaten bu insanın bize mahkeme kartı. Bu insanın kendi içinde bir mahkeme kurduğunu, neyin ne yaptığının farkında olduğunu bize gayet açık bir şekilde söyledi arkadaşlar. İlişkide sizinle tekrar devam etmek istediğini bana söylüyor. Bakın bırakma kartı deste altında diyor ki bir durum ya da dönemin sonu. Ayrı olduğunuz, küs olduğunuz, duygusal sıkıntılar yaşadığınız sürecin sonuna geldiniz diyor. Ruhsal bir dönüşüm aşamasındasınız. Hayatınıza devam etme zamanı. Ama artık daha ne istediğinizi bilir bir vaziyette, önünüzü görür bir vaziyette, daha ermiş, daha olgun bir şekilde bu ilişkide aklınızdaki kişinin ilerleyeceğini bana söylüyor. Sevgili dostlar, buraya kadar gelip beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya güzel kitabımızı bir taçlandıralım. Ay çok güzel geldi, sevgi geldi. Ee, ben açıkçası okeyledim yani onların şu e, durumlarını. Güzeldi bugün. Sevgi. Sevginin en güzel hali izin verendir. Karşındakinin büyümesine, gelişip serpilmesine cesaret verendir. Dünyaya gelmek için geldiği hediyesini vermeye unutursan hatırla. Yani sizi aslında kısıyor mu yoksa sizi özgür mü bırakıyor? Potansiyelinizi en üste çıkarmaya mı çalışıyor? Sevginin en güzel hali gelişip serpilmesine izin verendir. Cesaret verendir diyor. Herkesin dünyaya gelmekteki bir amacı vardır, bir sebebi vardır ve dünyaya bir hediyesini sunması gerekir herkes. Senin o hediyeyi dünyaya vermen için en üst potansiyele ulaşmanı destek oluyor mu olmuyor mu? Ona bak diyor. Sevgi budur. Unutursan hatırla diyor.
Ama bir, öncelikle birinin size izin vermesine gerek yok. Sizler kendinizi dünyaya bu güzel hediyenize, varlığınızı en üst potansiyelde sunmanıza kendinize izin veriyor musunuz kendinizi severek? Bizim ilk işimiz burada başlıyor arkadaşlar. Önce kendinizi sorgulayın, sonra ilişkilerinizi sorgulayın. Sonra bakalım ortaya neler çıkıyor. Onlar da zaten güzel bir ilerleyiş arzusu içerisinde. Sizler, onlar size geldiği zaman ee, kendinizi savunun sevgili dostlarım. Bakın burada aşık olmaya da evlilik teklifi diyor. Bu şeyin, kolektifin e, şeyi, enerjisi gerçekten evlilik ve bir çatı altında olmak üzereydi. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldim. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese keyifli pazarlar diliyorum. Bu açılımla çok daha ağzınız ballı börek yemiş gibi olsun inşallah. Güldüm, ben de seninle çok uyumlaşıyorum diyorsanız açıklamalar kısmında numaram var. Hype'larınızı, abone olmaları, beğenmeleri, yorum yapmaları unutmuyorsunuz. Siz de benim pazarımın güzelleşmesine böyle destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere efendim. Herkese çok güzel bir gün diliyorum. Gül Tarot iyi günler diler.